Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün takımıma mutlaka katacağım. Aslında şöyle söyleyeyim, direkt olarak tamamen kullanmaya karar verdiğim Civilight Eterna'yı, Theresa'yı tanıtmak istiyorum size. Çünkü Theresa bir bard olmasına rağmen biraz daha zayıf bir sınıf ama çok güzel özelliklere sahip arkadaşlar ve hiçbir karakterde olmayan bir üçüncü yeteneği var. Şimdi size hızlıca yeteneklerinden bahsedeyim. Ondan sonrasında neden sürekli olarak kullanmayı planlıyorum bunu açıklayacağım. İlki, Theresa bir bard olarak arkadaşlar etrafındaki herkesi pasif olarak iyileştiriyor saldırı gücünün %10'u kadar. Yani normalde iyileştiremeyecek olan karakterleri de iyileştirebiliyor. Bu işte Ling'in ejderhaları olabilir, Mudrock olabilir. Onunla beraber yine aşırı işinize yarayacak olan bir özelliği var. O da şu. Sarkaz düşmanlardan %10 az hasar alıyorsunuz ve bu her yerde geçerli. Yani Annihilation maplerinde de çok fazla vuran Sarkaz mı var? Theresa'yı aldığınız zaman %10 az vuruyor. Ya da normal harita maplerinde yine başınıza artan Sarkaz mı var? Kullanıyorsunuz, %10 daha az vuruyor. Bu bence kendi başına bile çok güzel bir buff. Bir de bunu Mudrock buff'ı ile beraber birleştirebiliyorsunuz. Mudrock Sarkaz'dan %20 daha az hasar alır. Bu varsa bir de üstüne %30 daha az hasar almış oluyor. Zaten Sarkaz'a karşı güçlü olan bir karakter daha da güçlü hale geliyor. Normalde tanklayamayacağı şey varsa onu da tanklayabilir hale geliyor. O yüzden yani şu başlangıç statları bile güzel. Şimdi diğer talent'ı ne ve yetenekleri neler? Arkadaşlar bir diğer talent'ı da şu. Twilight Eterna'nın etrafında 3 tane küre oluşuyor ve bu küreler herhangi bir operatöre çarparsa sürekli dönüyorlar etrafında. Çarpılan operatörler şu trait'ten, yani şuradaki iyileştirmeden 1,5 kat daha fazla faydalanıyor. Yani normalde Theresa 325 saldırı gücündeyken, bu arada bu maksimumda 400 civarına yaklaşacaktır. Çünkü daha trust'ı vesaire kasılı değil. Ben şu andaki halinden bahsedeceğim size hep. 325 saldırı gücündeyken 32 iyileştirme yapar saniyede. Ancak küre çarpıyorsa o operatör işte 48 iyileştirme alacak. Saniyede 48 iyileştirme kötü değil ama çok fazla değil. Şimdi gelin biz buna talentlarla ve yeteneklerle beraber bakalım. Çünkü yetenekler talentları tamamen değiştiriyor. Bu arada 48 iyileştirmeyi 3 operatöre kadar verebiliyorsunuz. Her küre farklı kişiye çarpabiliyor. Şimdi ilk yeteneği şunu sağlıyor arkadaşlar. Süresi sınırsız ve az önce %10'luk bir iyileştirme yapıyor demiştik ya, 32 canlı iyileştirme yapıyordu etrafına. Onun yerine iyileştirmesi %28'e çıkıyor. Yani 325 iyileştirme normalde 32'den oluyor size 64, 75 mi? 75-80 civarı falan oluyor. 80 diyelim. Etrafındaki herkesi 80 iyileştiriyor. Ve etrafındaki küreler daha hızlı bir şekilde oluşuyor. Yani 80 iyileştirmenin küre çarparsa sizin operatörünüzü 120 iyileştirecek. Bu 120 iyileştiren küreler daha hızlı bir şekilde oluşuyor. Daha çok kişiye çarpıp daha çok iyileştirme vermesini sağlıyor. Yani bir nevi saniyede 80 değil de saniyede 120 iyileştirme yapıyor gibi düşünebilirsiniz.
Çok güzel bir detay bu. Cidden hani saniyede 120 iyileştirme bir Medic'e yakın bir iyileştirme. Çünkü Medic'lerin iyileştirme yapması için biliyorsunuz bir animasyonu var. Animasyon bitene kadar 1,5 saniyenin biraz üstünde bir zaman geçiyor genelde. Bu da Civilight Eterna'yı bir %80'lik bir medic yapıyor. %80 demeyeyim de %70'lik bir medic yapıyor ve herkesi iyileştiriyor. Şimdi ikinci ve üçüncü yeteneğine geleceğim. Bunlar bence çok daha önemli. İlk yeteneğin de üstünde durdum ama bu şimdi ikinci yetenekten bahsedeyim ilk olarak. İkinci yeteneği arkadaşlar şu. Twilight Eterna'nın etrafında 3 tane değil de 6 tane küre oluşuyor. Daha geniş bir menzilde oluşuyorlar. Ve bu küreye çarpan düşman yerine çakılıyor 3 saniye boyunca. Yüksek oranda bir gerçek hasar alıyor. Gerçek hasar alması en önemli detay bence. Çünkü her map'te işinize yarayacak demektir bu. Bununla beraber işte 6 tane kürede yerine çakarken bir de etrafındaki bütün operatörlerinize saldırı gücü buff veriyor. Kendi gücünün %80 oranında. Bunu M3'e getireceğim. Büyük ihtimal %100 olacak. Yani 325 saldırı gücünü veriyorsak, pardon 325 saldırı gücümüz varsa bütün operatörlerimiz 325 saldırı gücü alacaklar. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben bu buff'ı mesela Reed'e verdim. Zima buff'ıyla beraber Reed'in saldırı gücü 1600'ü geçiyordu. Vanguard olan Reed'den bahsediyorum bu arada. Medic olan daha da fazlasına da çıkabilir. Yani 5 yıldız Reed. Etrafında çok fazla operatör varken hem güzel bir saldırı gücü dağıtıp hem de gerçek hasar verebilen bir Bard yok. Yani Bard'ların çoğu zaten hasar vermiyor biliyorsunuz. Sadece Skadi Alter hasar verebiliyor. Yani onun verdiği hasarın da çok çok daha üstesinde Civilight Eterna hasar verebiliyor. Ve bu da bence kesinlikle kullanmaya değer bir yetenek. Şimdi üçüncü yeteneğinden bahsedeceğim. Çünkü üçüncü yeteneği de farklı ve yine hani farklı farklı senaryolarda işinize yarayacak olan bir yetenek. Üçüncü yetenek de şu arkadaşlar. Birincisi saldırı menzili artıyor. Yani saldırı menzili artıyor demek iyileştirdiği menzil de artıyor demek. Buff verdiği menzil de artıyor demek. Bununla beraber kendi canını etrafındaki bütün operatörlere dağıtıyor. Yani 1355 canı var ya. Bu M3'te büyük ihtimal %90 ya da 95 olacak. Şu anda bende %85. Kendi canının %85'ini dağıtıyor diyelim. M3 yapmadık çünkü. 1355'in 85'ine kadar 1200 mü? Bütün operatörler 1200 can kazanıyorlar. Maksimum canları artıyor direkt olarak. Bu arkadaşlar muhteşem bir detay. Yani normalde bir operatörün tanklayamayacağı bir şey düşünün. Mesela Episode 13'te, 12'de falan Saikaz'ın topları vardı ya. 5000 hasar vuran topları vardı. 5000 hasar vuran topu genelde çoğu operatör tanklayamıyordu. Twilight Eterna'yı kullanıyorsanız o operatörün canını 5000 cana getirip topu tanklamanız bile mümkün. Ya da işte mesela diyelim normalde 2000 canı olan zayıf kalan bir Vanguard'ınız var diyelim. Oyunun başına koyuyorsunuz. Twilight Eterna'nın yeteneğini hızlı bir şekilde kullanabilirseniz 3200'e gelecek canı.
Çok daha muhtemel bir senaryo söyleyeyim. Mesela Defender'larınızı vesaire koydunuz. Ancak heal'ınız yetmiyor. Takımınızdaki medic iyileştirmeye çalışıyor ama çok fazla hasar alıyorsunuz. Civilight Eterna'ya bastınız. Takımınızdaki bütün herkes 1200 can kazandı. Bu Civilight Eterna'nın etrafındakiler diyelim ya da. Doğal olarak hani herkese aniden iyileştirmiş gibi oldunuz. Ondan sonrasında medic'iniz yine yetişmeye çalışabilir. Yani bütün operatörlerinize can verebiliyor olması hem onları tanki bir şeye çeviriyor hem de çok zor durumda kaldığınız zaman bir medic gibi kullanabiliyorsunuz. Çünkü herkesin canı yine artıyor. Yani 1200 canı anında veriyor etrafına. Bunda da bitmiyor arkadaşlar bu yetenek. Ayrıca Talent'ın iyileştirmesini %80'e çıkartıyor. Yani 325 saldırı gücü vardı ya. Bunun %80'ine kadar 260 mı? Saniyede 260 iyileşme veriyor. Oy, yanlış yere gittik. Onu da şuradan görebiliyorsunuz yeteneğin başından. Yani devasa iyileştirme, bütün mediklerden daha güçlü bir iyileştirme veriyor etrafında 3 kişi varsa. Çünkü saniyede 260 mı? Evet, saniyede 260 iyileştirmeyi 3 kişiye verecek. Yani yok öyle bir iyileştirme. Hem de bir de kendi canını vererek bir daha iyileştirmiş olacak. Maksimum canlarını arttırmış olacak. O yüzden arkadaşlar Civilight Eterna'yı ben her yerde kullanmayı düşünüyorum. Gece gece cümle kuramadım. Yani farklı farklı takımlarda denedim arkadaşlar. Çok az bir şey daha ekleyeceğim. Mesela işte Vanguard'larda denedim, Guard'larda denedim, Defender'larda bile denedim. Mesela Eunectes'i 6500 cana getiriyor Civilight Eterna. Ve Eunectes'i Civilight Eterna'nın verdiği heal'la beraber öldürmek tamamen yani imkansız gibi bir şey. Çünkü Eunectes'in 3. yeteneği biliyorsunuz. Kendi canının %5'i kadar iyileştiriyor. Civilight Eterna'nın 3. yeteneğe basarsanız maksimum canı arttığı için kendine attığı iyileştirme de artıyor. Üstüne Civilight Eterna'nın verdiği iyileştirme de çok zaten. Eunectes ölümsüz oluyor. Yani normalde 2-3 tane kişiyle Eunectes'i ölümsüz yapıyorsak Civilight Eterna bunu tek başına yapabiliyor. Ya da başka ne olabilir? Skadi ile falan kullandım. Skadi'nin canını 10.000'e getirebiliyor. Düz Skadi, alter olan değil tabii ki. Ondan sonrasında normal bir map'te kullandım. Yani hiç kimseyi bufflamaya odaklanmadığım bir map'te kim vardı? İşte Liskarm'dır, Svay'dır. Böyle 5 yıldız karakterlerin olduğu bir yerde denedim. Hepsinde arkadaşlar operatörler 4000 canı falan geçtiği için hani normalde tanklayamayacakları, imkansız olabilecek bir yeri çok rahat bir şekilde tanklayabiliyorlardı. O yüzden biraz deneyin derim. Ya da eğer denemek istemiyorsanız beni arkadaş olarak ekleyin. Ben Civilight Eterna'yı şuraya kendim support unitlere koyayım. Ondan sonrasında arkadaşlar deneyip şey yapın. Benden görüp o şekilde kullanın. Çünkü bu operatörü ben daha da fazla geliştireceğim ve gücü daha da fazla artacak. Yani bence kesinlikle değer ya. Şu üçüncü yeteneğinin bile zaten eşi benzeri yok.
Neyse. Daha fazla uzatmayayım. Sizin söylemek istediğiniz ya da sormak istediğiniz bir şey varsa yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.